Otizm bir hastalık değil, nörobiyolojik bir bozukluktur. iki Nisan Dünya Otizm Günü'nde sen de otizme mavi ışık yak.
Göz teması kuramayabilirim ama yüreğini hissederim. Otizm eksiklik değil, farklılıktır. Otizmin farkındayız, onların yanındayız.
Otizm seçim değil, farkındalıktır. Ben farkındayım, siz de farkında olun.
Otizmin ilacı sevgidir. Farklılıklarını fark et, kabul et, birlikte yürü. Farkındalığımızın bir gün değil, bir ömür sürmesi dileğiyle.
Onlar baharın en güzel renkleri, en güzel mavisi. Otizm hastalık değildir. Otizm farklılıktır. Farklı düşünenler fark yaratır.
Farklılıkları bu dünyaya çok şey katacak. Yeter ki farkında ve yanlarında olmayı bilelim. Daha güzel bir dünya için farkındayız, farklılıklarımızla bir aradayız.
Nasılsın? Top oynayalım mı? Diğer çocuklardan ne farkım var? Anne, küçük bir tohumum ben. Güneşim ol. El ele yürüyelim geleceğime.